Daha ne kadar gideceğiz? Çok var mı?
Aziz Ağa çiftliğini geçtik mi?
Ne bileyim lan ben çiftliği mifliği. Senin verdiğin tarife göre gidiyoruz işte.
Şu ağacın oradan döneceğiz Malik Bey. Ne oluyor lan?
Ulan, ulan, dur!
Bırak lan! Lan!
Murat! Ne olmuş burada böyle ya? Murat!
Murat!
Murat nerede?
Murat!
Burada, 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 burada! İyi misin? Murat!
Amirim ben hemen ambulans istiyorum.
İyi misin?
Ne yaptın sen evlat? Ne yaptın?
Malik de buraya kadarmış ha.
Öyle. A, ma, a, mağaralara gidiyorduk. Cevherlerin yanına. Mahur Tepe diye bir nokta.
Mesut komiser özel harekatla yolda.
Şimdi gideceğiz yanlarına. Sen iyisin değil mi oğlum?
İyiyim baba, iyi. Bugün de ölmedik.
Biz ölüyorduk ama meraktan.
Geçti tamam.
Hadi gidiyoruz, vakit kaybetmeyelim hadi.
Hadi. Nadir bekle başlarında. Tamam. Ekip de iste.
Hemen amirim hemen.
Abi yardım etsene.
Geldim geldim geldim. Yavaş.